Diyor. 98 watt yük çekiyor.
ASO'nun standına geçtim.
Boşta %30'a yakın, %32'ye yakın fark var aralarında. Enerji verimli motor daha az elektrik tüketiyor. Şimdi bunların ikisini de yüke bindirelim, tamam mı? 250'ye 236, 260'a 240'a kadar gidiyor bu fark, tamam mı? Sürekli çalıştığında. Şimdi bu ne demek? Şöyle düşün. Bir motorun satın alma ve ömür boyunca kullandığı elektrik maliyetine 100 birim dersek 3 birim elektrik motorunun satın alma maliyetidir. 97 birim kullandığı elektrik parasıdır, tamam mı? Bunlar da ortalama 20-25 sene kullanılır. Sen bunu sanayide bir yere takarsın, tornaya, frezeye, herhangi bir yere, nerede ihtiyacın varsa. 25 sene boyunca bu orada çalışır. 25 sene boyunca bir şeyin sana %10 verim sağlaması mükemmel bir şey. Oradan bakmak lazım.
Mesela ziraatte de pompalarda biz kullanıyoruz.
Aynen öyle. Su kuyularından su çekerken kullanıyorsun mesela. Durum bu. IE1 enerji verimlilik sınıfı, IE4 enerji verimlilik sınıfı. Fark bu şekilde.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.